Ya oğlum evden eşyalarını al bari ya. Ya daha ne kadar idare edeceksin? Hem kıyafet önemli sonuçta.
Ya Cenk evi terk ettim diyorum, sen ne diyorsun oğlum ya?
Merhaba.
Merhaba.
iki yüz elli beş lira nakit mi kredi kartı mı?
Kart.
Şifrenize girin lütfen. Üzgünüm, yanıt vermiyor. Kartınız provizyona kapatılmış durumda.
Ee, babam yapmıştır.
Sence?
Ee, tamam kanka o zaman ben halledeyim.
Yok ya tamam gerek yok. Bırak boş ver.
Tamam canım e, benim kıyafetlerle idare edersin birkaç gün. Ne olacak?
Saçmalama Cenk, seninkiler olur mu oğlum bana? Küçülmüş kıyafetlerin falan duruyor mu evde?
Bilmiyorum, anneme sorarız. Ay, o kadar abartma lan. Alt tarafı birkaç kilo fazlayım senden.
<laughs> Hadi lan o kadar da değil. Gerçi son zamanlarda bir süzüldüm fark ediyorum. Annem arıyor. Şimdi kesin paraya ihtiyacım var mı falan diyecek.
İşte süper, evet var da sende.
Ya Cenk sen mal mısın? Evi terk ettim diyorum oğlum.
Pardon ya.
Efendim? Anne bak eve dön falan diye yalvaracaksan hiç boşuna yorma kendini, gelmeyeceğim.
Gelmek istemiyorsan ısrar etmeyeceğim Güney. Ama bu evin kurallarını öğrenmen gerek oğlum.
Ne için?
O mesele halloldu. O canavar kadın bebeği aldırmış.
Öldü mü bebek?
Evet.
Ne bebeği kanka?
Boş ver konuşuruz sonra. İyi günler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Songül! Songül! Koş kız, sevgilin arıyor. Songül!
Ne bağırıyorsun hala sevgilin sevgilin diye? Ayıp değil mi kızım? Bütün yurdu kaldırdın.
Ne yapayım, çocuk öyle söylüyor.
Sevgilin mi? Güney seni buradan aramazdı ki.
Çok özlemiş demek ki.
Kızım boş konuşma, hadi git, hadi. Efendim Güney.
Annem aradı az önce. Kader'in annesi. Bebeği aldırmış.
Ne olmuş?
Ne?
Ne? Ne olmuş?
Öyle.
Kader annem bebeği aldırmış.
Ev gibi.